Merhaba dostlar. Bu videomuzda Çağdaş ismini analiz edeceğiz. Çağdaş ismini Arapça harflerle yazdığımızda Cim, Elif, Gayın, Dal, Elif, Şın harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri bin üç yüz dokuzdur. İsmin ebcedine göre e, esması ya Hafız esması, değerli taşı da şeritli agat taşıdır. Çağdaş isminin uyumlu isimlerine baktığımızda Derin, Aysun, Leyla, Çağla gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Sizin böyle insanlara e, biraz hükmetme, tahakküm deriz buna biz. E, bu noktada değerli kardeşler, e, idareci özelliğinizi bu sizin ifade eder. Güzel böyle sanatkarlara veya güzel sanatlarla alakalı alanlara biraz yakın olduğunuzu efendim ifade eder. Bunları da söyleyebiliriz. Yine bu karakterle alakalı, bu tiplerle alakalı kardeşler dikkatleri biraz çabuk dağılır. Ondan sonra işlerini böyle yarım bırakmayı biraz fazlaca yaparlar yani. İşlerini yarım bırakırlar. Bu huyları biraz öne çıkar. Ama enerji olarak enerjileri yüksektir. İnatçı insanlardır. Ama bir hedefi vardır ve hedefleri genelde yüksektir. O hedefe varmak için de her şeyi göze alırlar. Ve bu tarz insanların, bu kişilerin aşağı yukarı her konuda söyleyecek bir şeyleri vardır değerli kardeşim. Bu insanlar sevecen insanlardır. Manevi yönden güçlü insanlardır. Ondan sonra bu insanlar sevdiklerinin, sevgilisinin, eşinin sürekli yanında olmasını ister ve gözü ondan başkasını görmesin ister. Sosyal bir yapıya sahiptirler. Duygusal yönden de kuvvetli insanlardır. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir.
İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Ee, böyle çok düşünceli, tefekkürü çok seven, bazen böyle kendisini muhasebeye çeken, kendine dair, hayatına dair, manevi yönüne dair, işine gücüne dair, hayatını paylaştığı sosyal çevresine dair düşüncelere daldığını efendim ifade eder. Bu kişiler bir de olayları, durumları çok fazla araştırırlar. Başkalarının düşünceleri bu kişiler için çok önem arz eder. Bu insanlar da ya mesela çok iyi olurlar ya çok böyle acımasız olurlar. Ya çok tembel olurlar ya çok çalışkan olurlar. Biraz uçlarda yaşarlar yani. Karadeniz gibidir yani. <laughs> Ya çok dingin ya çok dalgalı. Evet. Kardeşler, başkalarına muhtaç olmadan ayakta kalabilmek, yaşayabilmek bunların e, öne çıkan karakteristik özelliklerinden bir tanesidir. İnatçı kişilikleri, e, gerginlikleri, üstün güçlere sahip olma arzusu bu insanlarda öne çıkan özelliklerdir. Bu insanlar büyük ve yüksek mertebeli kişilerle vakit geçirmeyi severler. Cinselliği üst seviyede yaşarlar. Hayatta kimseye muhtaç olmadan yaşamak gayeleridir. Efendim titiz ve zor memnun olurlar. Titiz, insan, titiz insanlardır. Mükemmelliyetçi bir yapıları vardır. Çok araştırmayı severler kardeşlerim. Maddi ve manevi sıkıntılı günler yaşayabilirsiniz. Ama bu sıkıntılarda böyle takılıp kalmazsanız bu sıkıntıları aşmayı da başarabilirsiniz. Değerli kardeşler, tabiatları bu insanların doğası yavaştır. Böyle ağır hareket etmeyi <laughs> severler. Çok aceleci değildirler. Uysal insanlardır. Bazen egoist olabilirler. Kendilerini biraz fazla düşünebilirler. Ama aileye çok düşkün insanlardır. Evcimen insanlardır. Aileye çok kıymet verirler. Ee, üstün gücü temsil eder bu insanlar. Hırslı, zorluklara Direnen, kolay kolay pes etmeyen insanlardır. Ama bir şeyleri böyle kafaya takma sorunları vardır bu insanların. Kafaya taktığınız şeyi elde etmek için her şeyi göze alabilirler yani. Ve hiçbir şeyden kolay kolay vazgeçmezler. Yardım etmeyi çok severler. Bu da bu insanların popüler olmasını sağlar. Kıskanç ve bencil bir yapıları vardır. Ve bu insanlar kardeşlerim oldukça sadık insanlardır. Yine bu kişiler böyle gerçekçi insanlardır. Tembelliği çok sevmezler. Çalışkan bir yapıları vardır. Gücün, kuvvetin, arzunun, hırsların, isteklerin, taleplerin, emeklerin sembolüdür. Bunları sembolize eder. İsminde bu harf bulunan kişiler böyle güçlü ve sağlam kişilerdir. Çok üretkendirler. Yani elini attığı işte imzasını atar yani. Ona bir görev verildiğinde, bir vazife verildiğinde o işe imzasını atar. Kırılmaktan kardeşlerim imtina ederler, çekinirler, biraz korkarlar yani. Kimse beni kırmasın ister. O da kimseyi kırmak istemez zaten. Ticari anlamda şansları yaver gider. Para kazanma hususunda, maddiyat hususunda doğal bir kabiliyetleri vardır değerli kardeşlerim. Bu kişiler <clears throat> fazla üretken ve güçlü bir yapıya sahiptirler. Flört etmeyi severler. Etrafındaki insanların kendisini dinlemesini çok isterler. Bir de etrafında böyle çok geveze insanları, çok konuşan tipleri sevmezler. Ama kendileri konuşmayı çok severler. Hayal kurmayı çok severler. Ama böyle abidik gubidik hayaller değildir yani bunlar. Gerçekleşmesi muhtemel olabilitesi olan hayalleri düşlerler, kurarlar. Onun da üzerine giderler.